Geçtiğimiz günlerde 2022'nin en büyük oyunlarından biri olan God of War Ragnarok'u sonunda bitirebildim. Her ne kadar çıkışından bir sene kadar geç oynamış olsam da kendimi çok fazla bir şey kaçırmış gibi hissetmiyorum. Madem ki God of War Ragnarok'u oynadım bitirdim, o zaman sizlerle beraber bir oynadım bitirdim videosu yapmamda bir sakınca görmüyorum arkadaşlar. God of War Ragnarok'u konuşacağız bugün sizlerle beraber. Bu tarz videoları biliyorsunuz çok kapsamlı konuşmuyorum oyunları. Çünkü genelde güncelliklerini yitiriyorlar ve sizler de çoktan bu oyunlarla ilgili tüm bilgiye sahip oluyorsunuz. Ben de bugün sizlere birazcık God of War Ragnarok'la ilgili kendi düşüncelerimi aktaracağım. Piyasada God of War Ragnarok'la ilgili söylenip de benim söyleyemeyeceğim ne var diye soracak olursanız pek fazla bir şeyim yok aslında. Yine bildiğiniz şeyleri dinleyeceksiniz ama birkaç farklı kesinlikle değinmek istediğim nokta var God of War Ragnarok'la ilgili. Bence geçen senenin ve PlayStation'ın önemli oyunlarından biri. Özellikle bu devirde devam oyunlarının nasıl olması gerektiğine karşı büyük tartışmalar başlatmış ve hala o tartışmaları devam ettiren oyunlardan biri olduğu için bence God of War Ragnarok'u şöyle bir konuşmamızda fayda var. Genel olarak God of War Ragnarok'a baktığımda ben kesinlikle çok başarılı ve kaliteli bir oyun görüyorum arkadaşlar. Prodüksiyon kalitesinden oyunun teknik yönlerine kadar her şeyi çok başarılı bir oyun God of War Ragnarok. Başından sonuna kadar su gibi akıp giden mekanikleriyle ve hikaye sunumuyla kesinlikle nefesinizi kesecek tarzda bir oyun olmuş God of War Ragnarok. Çok da şaşırmamışsınızdır muhtemelen. Ve aslında evet, videonun ana konusu da bu. Çok fazla şaşırmadık değil mi? God of War'un 2018'de yarattığı etkiyle God of War Ragnarok'un yarattığı etkinin birbiriyle hiçbir alakası yok. Peki bunun sebebi God of War Ragnarok'un gerçekten DLC gibi hissettirmesi mi? Şimdi arkadaşlar bana soracak olursanız hayır, God of War Ragnarok'a böyle direkt olarak basitçe bu bir DLC olmuş demek birazcık körlük olur. Çünkü oyunun sadece senaryosu bile bambaşka bir iş olmuş gerçekten. O kadar fazla sahneyi motion capture etmek, seslendirmek, yönetmek, birleştirmek, kurgulamak falan bile ayrıyetten hani bir DLC için fazla iyiyken bir de bunu oynanış çeşitliliğiyle vesaire desteklemişler God of War Ragnarok'ta. Kesinlikle bu oyuna basitçe DLC diyemem. Aksine bence bir devam oyununun yapabileceği pek çok şeyi oldukça güzel bir şekilde yapıyor God of War Ragnarok. Bizim aslında God of War Ragnarok'a çok fazla coşamamamızın birkaç farklı sebebi var. Bu sebeplerin çoğu oyunun kendisiyle ilgili değil de verilen kararlarla ilgili. Şunu söyleyeyim bu arada, videoda spoiler vesaire olmayacak. Hikaye şöyle olmuş, hikayede şöyle oldu, bunu beğendim, işte şu mekanikleri şunu eklenmiş, şunu beğendim diye anlatmayacağım. Çünkü zaten bildiğiniz şeyler, vuruş hissi çok güzel, yeni eklenen silah mükemmel, her zamanki gibi vahşeti damarlarınızda hissediyorsunuz. Yani God of War Ragnarok'un başına oturduğumda ya neyse şunu da oynayayım da aradan çıksın merak ediyordum zaten diyordum. Ancak oyunun başından kalktığımda 40 saate devirmiş olarak buldum kendimi. Böyle bütün yan etkinlikleri yapmışım, gezmişim falan. O tarz bir oyun olduğunu söyleyeyim. Oyun kötü falan değil ancak ben birazcık daha bu videoda bu oyunun neden beklenilen etkiyi yaratamadığından bahsedeceğim. Yine oyun çok sattı, konuşuldu, beğenildi ancak o eski heyecanlanma dönemimiz yoktu fark ettiyseniz. İşte dediğim gibi bunun belli başlı sebepleri var. Her şeyden önce Sony'nin aldığı kararlar arkadaşlar. Bu oyunun PlayStation 5 exclusive oyun olması gerekiyordu. Ya da artık yeni dönemde olduğumuz için PlayStation 5 konsol exclusive diyelim. PC'ye zaten gelirdi, onu saymıyorum. PlayStation 4'e çıkması bu oyunu muhtemelen oldukça sınırlamıştır. Oyuna zaten görsel olarak da ilk oyuna benzemesinin en büyük dezavantajlarından biri bu. İnsanlar büyük bir farklılık beklerken neredeyse birebir aynı gözüken bir oyunla karşılaşınca çok sinirlendiler. Olay grafik değil arkadaşlar. Eğer ki bu oyun direkt olarak PlayStation 5 için yapılsaydı eminim ki PlayStation 5'in donanımını kullanan, PlayStation 5'in SSD'sini kullanan Farklı etmenler de görecektik oynanış üzerinde. Sırf bu gibi PlayStation 4 kısıtlamaları yüzünden God of War Ragnarok'ta muhtemelen çok fazla fikir çöpe atıldı ve bunun da tamamen sebebi Sony'nin para göz davranması arkadaşlar. PlayStation 4'te çok fazla kullanıcı kaldı. Onlara da satalım muhabbeti. Yanlış anlamayın. Çok başarılı bir oyun ve PlayStation 4 kullanıcıların da bu oyunu deneyim edebilmesinden çok mutluyum. Güzel, iyi de çalışıyor, hatta teknik olarak da çok başarılı bir iş çıkartmış. PlayStation 4'ün hala böyle bir oyun çalıştırması güzel, hoş ama birazcık daha büyük resmi düşünüp oyun sektörünün de gelişmesini düşünmek lazım. Eğer ki PlayStation 5 için geliştirilseydi bu oyun belki birkaç sene daha sonra görürdük bu oyunu, ancak çok daha farklı hem yapısı olarak hem de grafiksel olarak bizlere çok daha farklı bir oyun sunabilirdi oyun. Bir kere zaten başta bu şekilde bizlerin ilgisini çekemedi God of War Ragnarok. Oyun yine harika çalışıyor. Yağ gibi akıyor. Oldukça keyifli. Grafikler şahane. Ancak dediğim gibi beklediğimiz etki bu değildi. Öte yandan insanların pek dile getirmediği ancak kesinlikle hissettikleri bir başka durum. Yönetmen değişikliği arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2018 God of War'unu yönetmiş olan Cory Barlog bu oyunda yönetmenlik yapmıyor arkadaşlar. Yardımcı yönetmen veya yapımcı koltuğunda daha çok rol alıyor. Yani tabii Cory Barlog da bu oyunun geliştirilmesinde yardımcı oluyor ama ana yönetmen koltuğunda değil ve bu kesinlikle çok fazla hissediliyor arkadaşlar. God of War 2018 çok kişisel bir oyundu aslında. Cory Barlog'un kendi hayatından kattığı çok fazla şeye şahitlik ediyorduk. Hem sunum açısından hem senaryo hem kurgu hem de yönetmenlik bakımından kesinlikle 2018 çok daha özel bir oyundu fark ettiyseniz. Çok daha ağır bir oyundu. Çok daha insanın içine oturan bir oyundu. Bu oyunda birazcık daha işlerin aceleye getirildiğini hissediyoruz. Her ne kadar her şeyin böyle birbirine cuk oturduğunu da görsek, hikayenin vesaire çok başarılı yazıldığını da görsek, ilk oyunda hissettiğimiz duyguların çoğu eksik fark ettiyseniz. Bunların başlıca sebeplerinden birini ben yine Sony'ye atabilirim. Sanki birazcık hani çok fazla içerik var elimize, bunların hepsini tek oyuna sıkıştıralım gibi bir davranışta bulunduklarını hissediyorum. Çok fazla olay var çünkü bu oyunda çok fazla tanrı var. Zaten İskandinav mitolojisinin de sonunda görüyoruz. İki oyunluk materyali tek oyunda elden çıkarmaya çalışmışlar falan. Bunları kesinlikle hissedebiliyorsunuz. Öte yandan Eric Williams kötü bir iş mi çıkarmış God of War Ragnarok'la? Hayır, bence yeni God of War'u olabildiğince güzel bir şekilde ele almış. Zaten Cory Barlog'un da desteği var. İlk oyunun devamını oynadığınızı hissediyorsunuz. Bambaşka böyle ilkinin üstüne koyamayan bir oyun oynadığınızı falan düşünmüyorsunuz. O konuda bir sorun yok ancak biraz daha detaylı baktığınızda 2018 God of War'un o ağır yapısını gerek karakterler üzerinde gerekse de hikaye anlatımı tarafında pek fazla göremiyorsunuz. Özellikle bu oyun sanki bana birazcık da God of War oyunu değil de mitoloji anlatan bir başka oyunmuş gibi hissettirdi. Çünkü bu oyunda karakterler çok dramatik davranmaya başlamış. İyice artık film izleme kafasına girmişiz. İlk oyundaki bu etkileyici ama kısa ara sahneler yerine çok uzun ve çok diyalog bazlı duygusal sahnelere yer vermiş. Ya PlayStation'ın marketing tarafında şöyle bir görsel gördüm. Biliyorsunuz God of War'un teması çok basittir. Sinir, intikam, pişmanlık. God of War bunları işler. Her zaman böyleydi. 2018 God of War'unda da böyleydi. Bu oyunda da birazcık var bunlar ama Sony geçtiğimiz günlerde kendi tanıtımlarını yaptığı bir yere stand götürmüş. Orada God of War'u sevgi kelimesiyle tanımlamışlar falan. Burada aslında bakarak God of War Ragnarok'la çok daha farklı bir iş yapmaya çalıştıklarını görüyoruz. O yüzden işin sonunda baktığımızda God of War Ragnarok hem teknik anlamda biraz geri kalıyor hem de yönetmenin değişmesiyle 2018'den Duyguları da alamayınca sanki bize böyle çok başarılı bir oyun değilmiş havasını veriyor. Yani çok başarılı değilmiş bir oyun havası değil de 2018'deki God of War kadar etkileyici bir oyun değilmiş havası veriyor. Ben de o yüzden mesela yarın bir gün tekrardan God of War oynayacak olsam yenilikçi mekaniklerine rağmen muhtemelen God of War 2018 oynamayı tercih ederim. Çünkü bana daha iyi kurgulanmış, daha başı ve sonu olan bir oyunmuş gibi geliyor. Sadece hikayesinden bahsetmiyorum bu arada. Oynanış olarak da bana birazcık daha tok geliyordu ilk oyun. Bu oyunda yapılan geliştirmeleri beğendim. Yanlış anlamayın, oyunun hızlanması olsun, yeni eklenen silahlar vesaire olsun çok keyifli olmuş. Ancak dediğim gibi o 2018'in size sağladığı atmosfer vesaire bu oyunda bana kalırsa yok. O yüzden bence oyun sektöründe böyle bir ufak bir çalkantı yaşandı God of War Ragnarok'la beraber. Yani ben bu videoda özellikle God of War Ragnarok'un neden bu kadar çok hype alamadığından bahsetmek istedim. Çünkü zaten oyunun iyi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 40 saat oynadım bu oyunu. Bu oyun gerçekten harika bir oyun. İleride imkanınız olursa mutlaka oynayın. Çok keyif alacaksınız. 10 üzerinden 8-8.5'luk bir oyun. Kafadan bu şekilde açılıyor. Gerçekten öyle. Biz birazcık daha işin detaylarına bakıyoruz. Ben şimdi bu kadar eleştirdim diye bana çok laf atacaksınız biliyorum ancak ben detaylara bakıyorum. İşte neden ilk oyunu yakaladığı hava yok? Neden yönetmenlik tarafında işte filanca sahneyi Cory Barlog yönetseydi şöyle çekerdi vesaire tarzında yorumlar yapıyorum. Ancak siz tabii ki genel olarak oyunu özellikle oynanış bakımında değerlendirdiğimizde çok keyifli bir oyun var. Ben birazcık daha detaylara bakıyorum ve işin sonunda da God of War Ragnarok'un kötü bir devam oyunu olduğunu düşünmüyorum. Aksine bazı oyunlara ders niteliğinde okutulabilecek bir oyun. İlk oyununa bu kadar çok fazla eklenti getirmek, özellikle aynı donanımda çıkarak, PlayStation 4 üzerinde de çıkarak bu kadar çok farklı özellik getirmek büyük bir başarı. Mesela Marvel Spider-Man 2'ye baktığımda God of War Ragnarok'un başardığı şeyleri göremiyorum. Marvel Spider-Man 2 ne God of War Ragnarok kadar uzun, oynanışını ikiye katlamış ne de yeni fikirler ortaya koymuş. Marvel Spider-Man 2 de kötü bir oyun değil ama God of War Ragnarok eğer ki yeni nesilde devam oyunu bu şekilde yapılıyorsa, hem eski nesli destekleyerek hem de yeni nesli destekleyerek vesaire yeni fikirleri çok fazla ortaya atmadan yapılıyorsa bence God of War Ragnarok iyi bir örnek olmuş. Marvel Spider-Man 2'de mesela benim birazcık daha tadım kaçıktı. Özellikle açık dünya tarafından hiç iyi fikirleri yoktu. Bakalım, ben bu devam oyunu işlerine güzel bir yorum getirebilecek birini tanıyorum. Hideo Kojima Death Stranding 2 ile beraber ne yapacak çok merak ediyorum. Bakalım ilk oyunun yaptığı şeylerin aynısını mı yapacak? Bir oyunu eski nesilden alıp yeni nesile getirince neler değiştirebilir vesaire. Bunları göreceğiz. Ratchet Clank'ten bahsetmiyorum mesela. Oyun çok daha demo tadında bir oyundu. O da mesela iyi fikirlere sahipti ama o birazcık daha demo olduğu için çok konuşulmaya değer görmüyorum. Bakalım devam oyunlarının nasıl birer etki yaratacağını göreceğiz. God of War Ragnarok da çok başarılı bir oyun olmuş dediğim gibi. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Beklediğimden çok çok daha keyif aldım. İçimdeki savaş tanrısını yine ortaya çıkardım. Bağıra bağıra milleti kestim. Yeni eklenen boss savaşlarından çok keyif aldım. Yeri geldi senaryodan çok keyif aldım vesaire. Öte yandan God of War Ragnarok'un da neden bizleri bu kadar etkilemediğinden de bahsetmiş olayım. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Peki 2022 yılında yılın oyunu ödülü gerçekten God of War Ragnarok'a mı gitmeliydi?
No.
Yok hayır, Elden Ring çok başka bir olaydı yani onu tartışmaya bile gerek yok. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.